Şimdi tutkunum sana. Geceler bitmiyor sensiz. Doğan her güneşte seni bulmak istiyorum. Uçurum oluyor bana sözlerin. Gözlerin uçurum oluyor. Bir okyanusta kaybolmuş gibiyim. Sahipsiz bir filika gibi. Girdaplara kapılıyor yüreğim. Şimdi ellerimi uzatıyorum. Kurtar diye. Ellerin tuzak oluyor. Gözlerin gibi. Oysa gün doğumlarında ben hep seni bekledim. Gelip beni bulmanı istedim. Şimdi sen yoksun yanımda. Şimdi yok. Sadece özlem bıraktın. Bende kalan bir resmin vardı. Şimdi sana aynı şiiri yazıyorum. Avuçlarım yanıyor. Bir şarkı dilime dolanıyor. Kelimeler kifayetsiz. Vakit, vakit sevgilim gecenin bir yarısı. Yani bir sensizlik, bir daha sensizlik diye. Sensizlik, sensizlik üstüne. Şarkı seni anlatıyor. Radyoda aynı adam.